Hey!
Ya bak gene mi geldin?
Hadi gel artık, gel gel gel.
Hayır ya, gelmeyeceğim.
Hadi gel gel gel. Gel bakalım, gel gel.
Yarım saattir bak şu mikrofonu bana taktın.
He. He.
Yarım saattir diyorsun ki gelme buraya.
Gel bir gel.
Ben video çekeceğim. Ne oldu? Bak ne oldu? Ne istiyorsun?
Odayı mı zıplayacağız işte?
Ne?
Odayı mı zıplayacağız?
Aslı'nın odası mı?
Evet.
Olmaz.
Neden?
Olmaz, çok kızar çünkü onun o oda vlogunu onunla beraber çekecektik. O kendi istedi.
Allah Allah.
Evet, o yüzden ben çekemem yani. Hiç ben o büyük bir kışkırtma olur buna.
Ben çekerim. O zaman ben yalnız gidiyorum.
Hayır hayır sen gösterme ya. Ya bir şey söyle.
Ama bakmamız lazım ya. Bir şey yapalım, araştırma yapalım.
Ama çok kızacak.
Kızmaz kızmaz benim kızım.
Neyse o zaman gidelim mi?
Hadi gidelim.
Arkadaşlar Aslı Yaren'in yeni odasına size aslında vlog olarak çekecektik Aslı Yaren'le.
Ama şu an karıştıracağız.
Evet, gizli çekeceğiz. Aslı Yaren'den şey oluyor bu, Aslı Yaren'den gizli odasını karıştırdık.
Yani.
Çok kızdı.
Hayır canım, ne alakası var.
<laughs> Neyse arkadaşlar gelin bakın size yeni odayı nasıl göstereceğiz.
Hadi.
Ya sen bütün ışıkları falan hepsini yakmışsın arkadaşlar. Biz dün Aslı Yaren'in odasını bütün gün boyunca odasını ve balkonunu değiştirdik arkadaşlar ve çok güzel şeyler koyduk oraya. Şimdi onları göstereceğim size. Çok güzel bir koltuk yaptık.
İlk önce şu arkadaşımı göstereyim.
Çiko, ne haber bebeğim?
Bu adam ne yapıyor burada?
<laughs> Bak bak şu an bana cevap veriyor.
Bak kuyruğa bak.
Ne haber aşkım? Seni seviyorum Çiko.
Evin en sevdiği yeri arkadaşlar.
<laughs> Ya. <laughs> Şimdi arkadaşlar bakar mısınız Aslı Yaren'in odasına? En son halini hatırlayanlar vardır büyük ihtimal. Dolap buradaydı ve bunların hiçbiri yoktu. Ve biz inanılmaz şuraya getirdik.
Dolap buradaydı.
Şöyle ışıklar falan yaptık. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi size şunu anlatacağım. Önce buraya Aslı Yaren'e bir oturmaya böyle bir sedir yaptık. Bunu istedi. Bu da balkonundaki masasından yaptık arkadaşlar bunu. Aşırı ve aşırı yani kullanışlı oldu. Yaren burada oturup bayağı böyle vakit geçiriyor. Sence nasıl olmuş?
Aynen. Güzel yani, fena durmuyor, güzel.
Bence fena.
Arkadaşlar o bildiğiniz masaydı. Biz onu boyunu kısalttık, böyle sedir oturma grubu gibi bir şey oldu.
Çok güzel oldu. Bence çok harika oldu. Burayı şöyle bir şey var. Burası yeni aldığımız Back to School'larla dolu arkadaşlar. Bunların hepsini yeni aldık diyebiliriz. Şunları, şunları, bunları, bunları hepsini yeni aldık. Şunlar, şuna bakar mısın? Favorilerim bunlar arkadaşlar. Hepsi ya, ben böyle şeyleri aşırı seviyorum. Şunlara baksana Serdar. Çok güzel.
Yaren o yüzden dedi ben çekeceğim videoyu diye.
Evet aynen. Aslı Yaren şu an bize çok kızacak bunu yaptığımız için.
O da çeker.
Ya o da aynen o da çeker. Ya baksana şuna.
Biz bunu nereye çekiyoruz?
Bunu Aslıca'ya çekiyoruz.
Kime çekiyoruz? Aslıca'ya mı?
Evet Aslıca'da.
O da Aslı Yarence'ye çeker o zaman.
Evet ya kendi kanalına çeksin o da baksanıza.
Yani kendi çeksin.
Bunlar çok beğeniyorum. Bunlar uçlu kalemleri arkadaşlar. Uçlu kalemlerini buraya koydu. Şöyle şunlara bayılıyorum. Şunun güzelliğine bakar Sen bunu gördün mü?
Senin bayılmadığın bir kırtasiye ürünü var mı acaba?
Gerçekten kırtasiye ürünleri ben Aslı Yaren'den daha çok seviyorum arkadaşlar.
Sana bir kırtasiyeci mi açsak acaba?
Olabilir. Adı ne olsun? Aslı Yarence.
Aslı Yarence.
Aslı Yarence Aslı Yarence dükkan. Aa, güzel olabilir.
AYC dükkan.
AAYC. Bak fikri olan varsa hemen yoruma yazsın arkadaşlar. Bu silgilere bayıldım bir kere.
Bir de öyle bir şey açarsak bizden alışveriş yaparlar mı? <laughs>
Ya gelirsiniz arkadaşlar artık. Şöyle bir şey var. Şunları da yeni aldık arkadaşlar. Bunlar çok güzeller. Şuna bak, harika değiller mi?
Çok güzel.
Bayıldım bunlara. Bunları Aslı Yaren yerleştirene kadar bayağı bir zorlandı arkadaşlar.
Bir de onların aldığın şeyleri marketleri mi söylesen acaba?
Ya işte BİM'den şoktan falan aldık.
Bim'den şoktan arkadaşlar.
Ha, aynen. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biz şu videoyu çektik. Bu uzun tırnaklarımızı yaptık ya buna. Hatta bir tane influencer'a benzetmişsiniz. Adını Penya mı? Öyle bir şey hatırlamıyorum tam olarak. Ondan sonra bu videoyu aşırı sevmişsiniz. Ben bunun aynısının farklı renktekini de yapmak istiyorum. Yine kanala çekmek istiyorum. Bunu istiyorsanız da hemen siz de yorumlara yazın, tamam mı?
Tırnak gidiyoruz arkadaşlar.
Tırnak videosunu çok seviyorsunuz bu arada. Ben de çok seviyorum zaten. Yani sevmediğim bir şey yok benim videolarda. Burada Aslı'nın madalyaları var arkadaşlar. Böyle yani yaşı kadar madalyası olmasa çok az kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, hatta yaşını geçmiş 11, 12. 4 tane de şeyde var. Dans okulunda var arkadaşlar. 16 tane falan madalyası olmuş. Hatta şurada da bir tane tacı var. Bunda da 3. olmuştu. Taçta 17 falan oluyor. Oha maşallah. Çok güzel olmuş değil mi? Evet. Arkadaşlar bir de Aslı Yaren'in en sevdiğim şeyleri aslında gözlükleri. Ama gözlüklerin hepsini kaybetti. <gasps>
Eyvah yakalandık. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yaren geldi.
Benim kızım bir şey demez.
Ben şu an çok korkuyorum. Kapıyı sen aç.
Hadi beraber, beraber.
Ben çok korkuyorum.
Düş önüme, düş önüme.
Eyvah yandık.
Bir şey olmaz.
Nasıl bir şey olmaz ya? Kızacak bize.
Benim kızım hayır.
Kim o? Aleykümselam aşkım. Hoş geldin. Ne yedin?
Aha.
Ne?
Ne çekiyoruz?
Ne çekiyoruz?
Ne çekiyoruz?
Ne çekiyorsunuz?
Odanı.
Oda turu.
<gasps>
Şey ya gösterdiniz mi?
Evet.
Neden?
Gösterdik aşkım.
Neden gösterdiniz?
Kurban senin deden.
Ya benim kanalıma çekelim dedik.
Tamam Aslı Yarence'ye de sen çekersin. Teyzenle çekersin.
Tamam.
Amcanla çekersin. Ayrı.
Kızmadın mı?
Kızdım.
Kızmaz, kızmaz.
Niye o zaman bize kızmamış gibi davranıyorsun?
Kızmaz, kızmaz.
Tamam. <laughs> Neyse dur. Şimdi mikrofonu Aslı Yaren'e verelim artık. Şimdi Aslı Yaren, ben şurada kaldım. Sen odanın en çok neresini beğendin aşkım?
Ya burasını beğendim, bir de bu oturma koltuğunu <laughs> beğendim.
<laughs> Burası tam Aslı Yaren'lik oldu arkadaşlar. Böyle tablet falan şey yaparken, oynarken bayağı burada güzel vakit geçireceğini düşünüyorum. Şöyle altta arkadaşlar iyi yaşa.
Hep beraber.
Şöyle altta mezbelelik bölümü var arkadaşlar. Bu da mazlum.
Bak göstereyim mi baba şimdi?
Mazlum.
Evet.
Arkadaşlar şimdi mango dokunmadığım zaman bile ne yapıyor? Otur bakayım.
<laughs>
Otur. Mango bir oturur musun?
Mango hiç ellenmeyi sevmiyor arkadaşlar.
Bak. Aynen. Aynen. Bak.
Bekle bekle.
Bak.
Bir dakika.
Aferin. Kavga yok.
Otur öyle bakayım.
Kavga yok.
Hiç sevmiyor arkadaşlar ellenmeyi.
Çok sıkıştın buraya gelmiyor bak.
Bir saniye.
Evet evet.
Aslında nasıl yapıyor biliyor musunuz? Arkadaşlar havadan bakın böyle yapıyorsunuz, böyle yapıyor.
Hop atı veriyor kendini.
<laughs> Ya evet.
<laughs> Ben yorgunum. Ben yorgunum, beni elleme diyor. Bak nereye gitti bak. Bak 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 bak.
Çok kurnaz, çok kurnaz arkadaşlar Mango.
Evet çok.
Şimdi onun yeri orası.
Evet arkadaşlar burayı da göstereyim.
<laughs> Orayı zaten göstereceğiz Yaren'in balkonu. Şurada arkadaşlar benim en sevdiğim köşelerden biri şurası. Çok güzel.
Benim de burası.
Şu amcayı tanıyan var mı arkadaşlar? Tanıyanlar varsa hemen yoruma yazsın. Bu amca burada bizim fotoğrafımıza girmişti değil mi Aslı Yaren?
Evet. Benim bir de sevdiğim köşelerden biri.
Tabii orayı saydık zaten Aslı Yaren. Kaç tane olmuş biliyor musun toplamda? Dans okuluyla birlikte 17 tane ödülün olmuş.
Yuu.
Evet. Bunlar bu fosforlu kalemlerin şeysileri.
Sonra arkadaşlar burada böyle küçük defterlerim var. Not defterlerim. Hepsini yeni aldık.
Evet.
Birkaç tanesi hariç. Sonra burada böyle kalemlerim var. Ama bunlar artık çok da yazmıyorlar. <laughs> Çok fazla kullandım.
Evet. Burada benim kafama taş geldi. Çok yazmıyorlar derken anne bana yeni kalem al demek istedi galiba.
Evet.
Olabilir.
Sonra arkadaşlar burada işte raflarım var. Bu raflarıma hiç girmeyeceğim çünkü yani içinde çok gereksiz şeyler var. Hatta şöyle göstereyim direkt.
<laughs>
Şu şekilde gereksiz. İşte altı da böyle. Burada da ayna falan filan var.
Balkonu gösterelim mi?
Evet, balkonu göstereyim hadi.
Gel. Arkadaşlar şimdi Aslı Yaren'in balkonunda normalde böyle bir tane etkinlik masası vardı. Biz orayı kaldırdık. Aslı Yaren'e böyle şey yaptık. Güzel bir köşe yaptık.
Oturma, kahve bilmem ne.
Oturma kahve köşesi yaptık. Bir de şurada şeylerini gösterelim. Şurada ürünlerini. Ha, şu şeyin içerisinde Aslı Yaren göster bakayım.
Bak buradan favori ürünümü gösterebilir miyim? Bu.
Bu
Bunu eğer izliyorsa canım sınıf arkadaşım Irmak'a söylüyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey bulmuş. Aşırı güzel bir şey yani. Şu parfümü çok çok seviyorum.
evet, kokusu harika. Irmak Aslı Yaren'in doğum günü hediyesi almıştı değil mi?
Evet.
Evet, teşekkür ederiz Irmak. Irkam. O Irmak değil, Irkam arkadaşlar.
Irkam. Evet.
Burada Aslı Yaren'in kılıfları var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gel bakalım koyalım.
Ama hiçbir şey. Arkadaşlar bu kadar bakın.
Şu kadar kılıfı var, bakar mısın?
Bu kadar güzel kılıflarım var.
Evet, eski eski telefonun kılıflarını attık değil mi Aslı Yaren?
Ama evet, ama ben beyaz kılıf tercih ediyorum.
Evet.
<laughs> Böyle bunu bu ne ya arkadaşlar?
Böyle de bir enteresan bir şey var. Bunlar da eski.
Böyle neden ya arkadaşlar biliyor musunuz bu sararmanın nasıl geçebileceğini?
Sararmış. Benim bunlar. Evet, bunu diş macunuyla falan olabilir Aslı Yaren.
Biliyorsanız. Amin.
Bu kadar güzel kılıfın içinden Aslı Yaren'in şeffaf kılıf takması. Aa, çok yakında şöyle silikon kılıflarımızı aldık arkadaşlar.
Evet.
Çok yakında şey geliyor. Yeni kılıf videosu geliyor bu arada.
Evet.
İster misiniz?
Evet.
<laughs> Sen ister misin?
İstersiniz. Evet, ben isterim.
Tamam, tırnak videosu ve kılıf videosu için size söz verdik.
Arkadaşlar ilk önce tırnak videosunu çekebilir miyiz? Çünkü bayağı haftadır ben tırnakları takmayı bekliyorum. Çünkü çok eğlenceli.
<laughs> Tamam Aslı Yaren, öyle yapacağız. Arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Uzun pembe tırnaklardan falan alalım Aslı Yaren, tamam mı?
Bence ilk önce şeffaf alalım ve atıyorum bir yerlere gidip böyle yapalım.
Şeffaf mı? Hayır ya. Ben pembe falan seviyorum.
Evet. Bak hayır.
Neon neon renkler çok seviyorum.
Bak bunları aldık ya.
Bunları takamıyoruz ki. Bunları aldık arkadaş ama takamıyoruz.
Hayır, takabiliyoruz. Sadece onun yapıştırıcısına ihtiyacımız var ve bizim yapıştırıcımız.
Ama bir şey söyleyeyim. O tırnak...
Pirit.
Zaten arkadaşlar şöyle yorumlarda herkes şey diyor işte abla Yaren çok küçük falan diyor. Yaren onlarla bir kere zaten dışarı çıkmıyor ki.
Evet, ben gezinmiyorum arkadaşlar.
Gezmiyor ki. Arkadaşlar takmıyor öyle bir şey. Yani biz burada sizin için böyle eğlenmek için, eğlenmek amaçlı şunları yapıyoruz. Bakın bunların hepsi burada duruyorlar. Biz bunları takmıyoruz zaten.
Evet.
Yani. <laughs> Evet.
Öylesine eğlencesine duruyor.
Hadi ben gidiyorum artık, yeter ya. Bir seni kışkırtamadım Aslı Yaren yani. <laughs> Ne diyeceğiz arkadaşlarımıza?
Like atıp yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.